Büyüyorsun Halil İbrahim, keşfedişin başlıyor. Eşcinselliğini keşfetmeye başlıyorsun. Herkes başka başka anlatıyor ama sen o dönem için diyorsun ki keşfettikçe yüküm arttı.
Şöyle ilkokul sonlarda bir şeyler hissediyorsunuz. Ama tabii çocuksunuz, hani anlamıyorsunuz fazla. Ama ortaokuldayken ya hisleriniz çok, işte artık kendinizi tanımaya başlıyorsunuz yavaş yavaş. Ve acaba niye böyleyim diyorsunuz. Yani acaba herkes böyle mi? Herkes böyleyse nasıl evleniyorlar? Çünkü mesela işte kızlı erkekli okuyorsunuz. İşte kızlara bakıyorsunuz, herkesin kız arkadaşı var. Diyorsun ki acaba ben de yapmak mecburiyetinde miyim kız arkadaş? O yaşlarda gençler mesela bir kıza aşık olur veya aşık olduğunu sanır, sever. Ben sevemiyorum. Yani arkadaş olarak seviyorsunuz ama hani aşık, aşk hissi, bir de o dönemlerde şey diyorlar, benim oğlum büyüyünce işte evlenecek falan. Ya diyorum ki şimdi mesela bakıyorum bir erkeğe mesela, ya tabii ki şey değil hani bunu cinsellik olarak değil. Hani bakıyorsun erkekten hoşlanıyorsun. Diyorsun ki acaba herkes benim gibi de kız arkadaşı da ediniyorlar, acaba bu normal bir şey mi acaba? Yoksa sadece ben mi böyleyim? Ve o sizin üzerinize bir yük olarak biniyor. Ve kimseye de anlatamadığınız için içinden kalkamıyorsunuz yani. Ve unutmak istiyorsunuz.